Entelturk kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Ercan. Bu video boyunca sizlerle beraber ben birlikte olacağım. Bu videomuzda MEXC borsasının kullanım rehberini çekmeye devam ediyoruz ve MEXC borsasında bulunan bütün enstrümanları tek tek anlatıyoruz. Bu videomuzda ise Kickstarter nedir? Biz bundan nasıl kazanç sağlarız? Bize nasıl getirisi olur bu Kickstarter etkinliğinin? Bundan bahsedeceğiz. Ama video geçmeden önce sizlerden ufak bir ricam var. Biliyorsunuz ki kanala abone olmak ve beğen butonuna basmak ücretsiz, aklınızda bulunsun. Eğer hala MEXC borsasında bir hesabınız yoksa videonun açıklamalar kısmında bulunan bağlantı linkini kullanarak komisyon indirimiyle kendinize bir hesap açabilirsiniz. Şimdi Kickstarter'a nasıl erişebiliriz? Kazan bölümüne geldiğimizde bakın burada Kickstarter diye bir şey var. Nedir bu Kickstarter? Niçin kullanılır? Hemen onlardan bahsedelim ve nasıl kazanç sağlarız bundan bahsedelim. Kickstarter etkinliği arkadaşlar MX borsasının, yani MEXC borsasının, pardon özür dilerim. MEXC borsasının MX token tutan kişilere, kendi token'ını tutan kişilere yaptığı bir etkinlik aslında. MX token MEXC borsasının kendi token'ı oluyor. Nasıl Binance'de BNB var ve siz BNB tuttuğunuzda belli başlı ayrıcalıklara sahip oluyorsunuz. MEXC'de de MX token var ve şu an gerçekten düşük bir fiyatta 2.27 dolar gibi bir fiyatı var. Geleceği olan bir token, geleceği olan bir borsa çünkü. BNB'yi kaçırdık maalesef. Umarım bunu kaçırmayız diye düşünüyorum. Aşağı geldiğimizde de listelendiği borsaları görebiliyorsunuz tabii ki de. MX token tutuyorsanız Kickstarter etkinliğine katılabiliyorsunuz. Öncelikle birinci şart bu. Demin CoinMarketCap'ten de gösterdim zaten MX token'ı. Sonrasında ne yapıyorsunuz burada? Siz burada nasıl gelir elde ediyorsunuz? Şöyle, Kickstarter etkinliği şöyle ilerliyor. Herhangi bir proje MX'te listelenmeden önce bir oylamaya sunuluyor ve siz elinizdeki MX token miktarına göre gelip burada oy kullanıyorsunuz. Ve projenin belli bir hedef oy oranı oluyor. Şurada da gördüğünüz gibi. Bu hedef oy oranına ulaştığında, şöyle geleyim bakın şöyle. Bu hedef oy oranına ulaştığında otomatik olarak sizin burada kullandığınız oy karşılığında size ne veriyor? Listelenecek olan bu token'dan veriyor veya coin'den veriyor. Mesela SLC Solis coin'i. Hedef oranı %500'müş. Toplam oy 49 milyona yakın bir oy var. Katılım oranı da %285'miş. Gördünüz mü? Burada katılan arkadaşlar kendi neyini aldılar? Ödüllerini aldılar Solis coin olarak. Siz burada elinizdeki MX token'a göre oy kullanabiliyorsunuz ya. Atıyorum elinizde 1 milyon MX token var. 1 milyon MX token'lık oy kullanabiliyorsunuz ve onun karşılığında SLC alıyorsunuz mesela. Şu an SLC gözümün önünde olduğu için SLC diyorum. Veya sizin atıyorum 5 milyon MX token'ınız var. Bu sefer yine onun karşılığında SLC alıyorsunuz. Yani Kickstarter etkinliğindeki coin'i bu şekilde dağıtıyorlar. Hani şöyle diyeyim, elinizde ne kadar MX token varsa o kadar fazla bu etkinlikten kazanıyorsunuz. 100 MX token olan kişiyle buradan 10 MX token olan kişi aynı ödülü almıyor. Çünkü belli bir dağıtım oranı var. Daha fazla MX token tutanlar daha fazla kazanıyor. Aklınızda bulunsun. Bu da MX token'ın başka bir avantajı aslında. Genel olarak Kickstarter bu şekilde işliyor. Siz buraya tabii ki de MX tokenlarınızı stake ediyorsunuz başka bir deyişle aslında. Bir nevi çünkü bırakıyorsunuz oraya. Ve belli bir süre zarfı boyunca onları bozduramıyorsunuz. Alsat yapamıyorsunuz. Ama tabii ki de siz geri alıyorsunuz bunları arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim hemen. Kafalarda soru işareti kalmasın. Geldiniz buraya 100 MX token koydunuz. Tamam mıdır? Bu koyduğunuz 100 MX token'ın karşılığında SLC'den devam edelim mesela. SLC'nin etkinliğine katıldınız. Ne yapıyorsunuz? Bunun karşılığında SLC alıyorsunuz. Ne kadar miktara denk geliyorsa artık ödül havuzundan. Sonrasında da kendi MX tokenlarınızı da geri alıyorsunuz herhangi bir eksilme olmadan. Böylece de SLC kazanmış oluyorsunuz. Tamamdır. Yani bir nevi MX token'ınızı kendiniz için çalıştırıyorsunuz. Sizin elinizden MX tokenlarınızı almıyorlar. Sadece donduruyorlar bir nevi. Böyle düşünebilirsiniz. Şu an burada tamamlanan etkinlikleri görüyorsunuz. Birçok etkinlik geldi ve tamamlandı. Birkaçına da ben katılma şansı elde ettim. Devam ediyor da herhangi bir Kickstarter etkinliği yok. Ama siz burayı düzenli olarak takip ederek katılabilirsiniz. Bir nevi airdrop kazanıyorsunuz aslında. Bu da bence avantajlı. MX token da gerçekten avantajlı bir token. Şöyle anlatabilirim hatta onu. MX bölgesine tıkladığınızda bakın mexc Global diyor ki kripto alım satım ve ETF işlemlerinden gelen karın %100'ü ile MX yakılacaktır. Düzenli olarak bu MX token'ı da yaktıkları için ve böyle belli başlı etkinliklerle de elde tutturmayı sağladıkları için değeri mantıksal olarak artıyor. Bakın geçen ay 2 milyon 266 bin MX token yakmışlar. Her ay belli bir seviyede yakıyorlar. Bu da MX token'ın avantajlarından biri aslında. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Benim bu video için söyleyeceklerim bu kadar. Kickstarter dediğim gibi bir oylama aslında yapıyorsunuz. Hangi coin'de listelensin gibisinden. Orada gelip etkinliğe katılıyorsunuz. Katıldığınızda elinizdeki MX token'lar donduruluyor. Siz bunu alamıyorsunuz, satamıyorsunuz. Karşılığında hangi coin'in veya hangi token'ın etkinliğine katıldıysanız koyduğunuz MX token miktarına bağlı olarak bir ödül alıyorsunuz. Ve bu aldığınız ödülün yanında MX tokenlarınız da size geri veriliyor. Yani işin başında 100 MX token koyduysanız 100 MX token olarak geri alıyorsunuz. Tamam mıdır? Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanala abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Bu bizim için gerçekten çok önemli. O zaman bol kazançlar diliyorum hepinize.